Pişmanlıklarını dökme önüme. Senin pişmanlığın benim mutluluğum olur. Canımdan, canımdan canımı söktün. Kurda kuşa yem ettin. Sen benim dünyadaki hatamsın. Günahlarım senden, kan kustum sevginden. Biletini kestin bu sevdanın. Şimdi kaçak mı binmek istiyorsun? Ne kadar istesen de, ne kadar istesen de geriye gitmez zaman. Pişman olma yaşattıklarından. Kim ölüyü diriltmiş, kim zamanı geriye döndürmüş. Dilden çıkan kurşun kim geri getirmiş ki? Çile dokudum gidişinle yüreğime. Rakı masasındaki güzelliğimsin benim. Gözyaşlarına doldur rakımı. Benim şerefime, senin şerefsizliğine kalksın bu kadeh. Damarlarımdaki kan da, damarlarımdaki kan da sen varsın. Sen, sen varsın. Kemiğimin iliğinde sen varsın. Aşkımın eseriyim ben senin. Yaşattığın acıları yüreğime sor. Sen pişman olma. Ben ikimizin yerine de pişmanım. Pişmanım. Sana pişmanlık bile bırakmadım. Bırakmadım. Ben ikimizin yerine de pişmanım. Sana pişmanlık bile bırakmadım. Bırakmadım.
Topladım bu aşktan bavulumu. Gidiyorum. Sana umut dolu güzel yarınlar diliyorum.